Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte malum düğünler başladı. Görümce, görmeyeyim ömrümce makyaj yapacağız. Hadi gelin başlayalım.
Oh, you never come clean and you never come through.
Evet, saçlarımı önden topladım. Aslında makyaj yapmamam lazım şu an. Gelinin makyajı yapıldıktan sonra o aynı tekniklerle kendime aynı makyajı yaptırmam gerekiyor. Ama olsun, biz yine de burada yapmış olalım biraz makyaj. Hemen nemlendirmekle başlıyorum yüzümü.
From time to time, before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind.
Kaşlarımızdan başlayacağız. Görümcenin kaşları da her zaman biliyorsunuz ki çatık ve sinirli olur. O gün onlar nedense sinir geliyor onlara. O yüzden hemen ben de sinir gelmiş gibi bana aynı şekilde onların kaşlarına benzeteceğim kaşlarımı. Hemen başlıyorum. Bugün kaşlarımı ben biliyorsunuz ki açıyorum normalde kaşlarımın rengini. Daha yumuşak bir görüntüye sahip olurum. Bugün bilerek açmamın günü olmasına rağmen dün bugün görümce makyajı çekeceğim için kaşımı açmadım. Çünkü daha sert gösterecek beni bu kaş.
Oh, give me some space, I don't care what you do.
Kaşlarımı yeterince havaya kaldırdım. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Sonra da içlerini dolduracağım. Çünkü doldurmam lazım. Gelinin görüntüsüne ne kadar benzersem o kadar iyi olacaktır benim açımdan ve gelin açısından. Yeterince simli simli bir makyaj yapacağız bugün zaten. Olabildiğince abartacağız. Abim evleniyor burada. Abim evleniyor. Kardeşim evleniyor. Hangisiyse, hangi haltsa. Benim abim kardeşim yok bu arada. Yeterince sallayabilirim. Bu saatten sonra annem babam yeni kardeş doğurmayacağına göre bana artık görümce olma devrim bitti. İstediğim gibi sallayabilirim. Buradan yalama olmaz. Evet, hemen iki tane fondöteni karıştıracağım. Bir Estee'yi karıştıracağım. Bir de benim favorim biliyorsunuz ki Lancome. Lancome'u karıştıracağım birbirine ve yüzüme uygulayacağım. Çünkü hiçbir yerimde hiçbir leke görükmemesi lazım ki rekabet edebileyim gelinle rahat rahat. O kuaförlerde muaförlerde yaptırıyor olabilir. Ben daha iyisini yapacağım. Bu arada gittiği kuaföre de gidebilirsiniz. <laughs> O daha iyi olur. Ama kuaför bilerek size daha az yapmak isteyebilirim. <gasps> Şeyi sürmedim kız. Bazımı sürmem lazımdı. Niye söylemedin? Hani öğrenmiştin sen makyajı? Bak çok ayıp. Senin görümcen var mıydı? Senin görümcen var mıydı? Ex. <laughs> Vardı ex. Nasıldı? Korkma, seni söylediğini söyle. Şey yapmazlar burada, bilemezler. Kesmeyiz, her şey rating. Görümce görmeyeyim ömrümce dedim. Daha ne diyeyim görümcelere? Ay, görümceler biraz gıcık olur. Ben şey bile gördüm ya görümcelerden, böyle düğün günü abisiyle dans etmek isteyen. Abi sen kafayı mı yedin ya? Allah'ım yarabbim. Bir sal bir bizi ya. Bir sal ya. İnsan bu kadar mı kıskanç olur? Mesela geline takı alınırken falan işte tutturan illa bana da bir şey al baba, ben senin kızın değil miyim diye tutturanları da gördüm. Ay şaka gibisiniz ya hepiniz. Kıskançlar. Sevmiyorum ya. Görünce sevmiyorum.
Gelinlere
Hayır, gelinlere ne diyeyim ya. Gelmiş yabandan buraya. Sizin ailenize şey yapmaya çalışıyor, adapte olmaya çalışıyor. Yazık, o kızın ne suçu olabilir? Ben biraz taraflı mı bakıyorum her şeye? <laughs> Ben herhalde sabaha kadar fondöten süreceğim böyle. Aa, daha elim üstü de dop dolu yani. Girmese miydik bu görümce makyajı işine? Kaç saatte çıkacak bu yüzümden? Ay, herkes yoruma görümcesiyle bir anısını yazsın. <laughs> Hangisi daha kötü? En kötü haksızlığa uğrayana. Bir şey hediye etmeyelim artık. Biz yapamıyoruz o işlemleri. <laughs> Bir çekiliş yaptık. Çekilişte çıkan arkadaş hediyesini almadı. Sonra yedekte çıkan Seçil. Seçil'e yolladık. Seçil sağ olun teşekkür ederim diye bir mesaj bile atmadı. <laughs> Aldı götürdü allıkları. Varıp varmadığını da bilmiyorum ona. Hani Seçil aldın mı kız allıkları? Bir beğendim bari de. Ya da beğenmedim, kırık geldi diyebilir. Bir şey, ya bir tepki bekliyor insan yani. Seçil. Yüzümü yeterince kapattım arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum gözaltına. Gözaltı çok önemli. Yorgun gözükmemem lazım. O gün savaşacağım, bir savaşçı olacağım. Gelinle mücadele. İkide bir de gelinin moralini bozacak bir şeyler söylersem tam olur. <laughs> Ya şuran senin akmış mı biraz? Gözün mü akmış? Sen dün uyumadın mı yoksa? <laughs> Ürünlerimi hemen bir sabitleyeceğim. Sabitleme çok önemli. Gün boyu makyajımın kalması lazım. Ya aslında asıl terör kaynanadır da. <laughs> Biz yine burada görümceleri konuşuyor olalım.
Well, I spent my time, 'cause that is what you came here for, right? Oh yeah.
Burnumu fındık gibi yapayım da damadın kardeşinin burnu da nasıl okka gibiymiş desinler. Hemen dağıtacağım.
Oh, you're looking so surprised you could do me like that. Oh, give me some space, I don't care what you do. 'Cause I'm going out, I'm going out tonight.
Sana bir soru daha. Kontürümü de yapmışken. <laughs> Sevgiline kardeşin kavga etti. Kimin tarafını tutarsın? Bu çok zor bir soru değil. Kimse yaşamak istemez hayatım ama yaşadığın oldu o an. Mesela tam evlilik arifesinde senin kardeşinle gelin birbirine girdi. Ağızlarına gelenleri birbirlerine söylediler, dayadılar. Kaçar mısın? <laughs> <laughs> Eve bir hafta gelmez misin? Ne demek ne yapacağım? Ben şöyle yapardım. Olay ne ilk önce? Kim başlatmış? Onlar çok önemli. Bir de ben genelde arkadaş ya, ben eşim ya. Mesela benim erkek kardeşim var. Benim erkek kardeşim eşim olacak adamla kavga etti. Abi 2 gün sonra ben kardeşimi görmeyeceğim ki evde. Adamı göreceğim. Ne işim olur benim kardeşimle yani. Ay tabii ki de kardeşim de çok önemli. Canını yerim. O başka. Bir de olaya bakarım ya. Kim kimi kışkırtmış. Kışkırtmalar önemli. Kardeşim kışkırttıysa yandı. Aynısı o evlenirken onu yaparım. <laughs> Nasıl buldun benim taktikleri? <laughs> Kardeşin düğün günü seninle dans etmek istedi. Ne yapar? Ne demek ederim ya? Niye edeceksin? Sen orada damatsın ve gelinle dans etmen gerekiyor. Hayır. <laughs> Demez mi de hiç kardeşleriyle dans etmiyorlar? Etmiyorlar tabii ki de. Arkadaşlar şimdiden Şeref'in bütün talipleri elendi bu videodan sonra. Seninle hiç kimse konuşmaz artık. Sen merak etme. Biraz pembe beni tatlı gösterecektir. Haksız olduğum konularda da yine haklı gibi gözükmemi sağlayacaktır tatlı olmam. O yüzden pembelik ekledim. Şimdi hafif hafif kahveleştiriyorum. Damadın kız kardeşi olduğum için biraz parlamam gerekli. O yüzden şuradaki bu haldır haldır pembeyi gözüme süreceğim. Çok mu olur ya? Yani çok gibi değil. Çokmuş. Ama görümceye de bu yakışır. Yapıştır geç. Ay tam görümce oldum ben şu an. Beyaza yakında bir elbise giydik mi her şey tamamdır. <laughs> Kırık kırık beyaz fil dişi olur. Sorarsa da bu beyaz değil ki neden bu kadar kıskançsın <laughs> bugün diye tepki vermek için. Ay bir şey diyeyim mi? Ya bana görümce denk gelirse? Bu videomu izleyip düğünde aynılarını yaparsa bana. <laughs> Düğüne yakın silelim bu videoyu. <laughs> Ben evde kaldım ya, kim neyi izlesin. Evde kalmadım da evde kalmayı tercih ettim diyelim buna burada. Millete laf vermeyelim.
You never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back.
Böyle bir dip liner çekiyorum kahveyle. Beni sinirli gösterecek şeylerden kaçınıyorum biliyorsunuz. Tatlı ve sinsi olmam gerek. Gerçekten ben böyle çok sevecen, çok iyi kalpli bir görümce görmedim ya. Belki ondan da olabilir. İyileri de vardır canım, iyi olmaz mı? İyiler her yerde var. Evet, şu an makyajı soft soft ilerletiyordum ki highlighter'a geçelim ya artık. Bir highlighter patlatmayalım mı? Gümletmeyelim mi? Hemen şöyle fırçamı elimde temizleyip bir highlighter yapacağım kendime.
Hak etmiyor mu görümceler bunu ya? Bence hepiniz hak ediyorsunuz aşkım. Görümcelere artık iyi davranacağım. <laughs> Ya başıma gelirse. Bence her şey kocada bitiyor bu arada. Koca sınırlı bir kocaysa, yani sınırlarını bilen, insanları sınırlarını işgal etmesine izin vermeyen bir adamsa kesinlikle bunların hiçbiri yaşanmayacaktır zaten. Bu arada kadınların hiçbir düğünde başına gelenlerin hiçbirini unutmuyormuş. Yani sen düğününde yaptın bunu, gitti. Ömür boyu konuşacak malzeme verdi. Düğün yapmaz mısın? Düğünsüz evlenme mi olur? Kandırır mısın? Nasıl kandıracağım? Gel biz bu parayı bir dünya turuna gidelim. Şey gibi, üniversiteyi burada okursan sana araba alacağız diyen baba gibi. <laughs> Kadını kandırıp gezdirmeyeceksin değil mi hiçbir yerde? Altınları yiyeceksin sonra. Altınları direkt alırım ne? Sen yazıklar olsun. Sen hiç tanıdığım gibi bir adam çıkmadın. Kafayı yemiş arkadaşlar. Bununla muhatabı kestim. Arkadaşlar normalde takma kirpik takmamız gerekiyordu. Bu işin şanı buradaydı ama kirpiği evde unutmuşum. Biz de bugün böyle sade ve tatlı bir görümce olmuş olalım. Saçlarımı da şöyle açtım. Evet, son olarak bu makyajımı rujumla bitiriyorum. Ve sona eriyor bu makyaj. Ben makyajda eğlendim ya, sorduğum sorulardan da. <laughs> Sen eğlenmedin ama ben eğlendim. Umarım izleyenler de eğlenir. Rujumu süreyim. Bu makyaj kendini abiyeyle gösterecek bir makyaj. O yüzden şu an kötü duruyor olabilir ama giyinince gerçekten güzel durur. Ve saç yapılınca illaki. Makyajım bu kadardı. Şöyle saçlarımla da bir oynayayım. Bir tatlı görüntüler vereyim ayol. Çok terliyorum bu arada bu makyajı yaparken. Bu arada makyajı sabitlemeyi unutmayın kesinlikle. Abim abim canım abim deyince <laughs> nasıl duruyor? Sizi çok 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 seviyorum ve öpüyorum. Bir sonraki istediğiniz makyajı bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.